Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video, yeni bir konu. Evet, e, Onur abi gelmiş. Arkadaşlar bugün Pendik'te yapılan O S M Extreme Show'un e, kullanmış olduğu parkuru deneyimlemeye geldik. Onur abi de gelmiş. Burayı bekliyorduk. Ben aslında burayı yağış için bekliyordum ama Onur abi ben bugün oraya gideceğim deyince tamam abi ben de geliyorum dedim. Ve
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
sert bir giriş yaptım abi. <laughs> Merhaba. Kafaları tokuşturmayalım. Bu da Onur abinin yeni makina. Kayıttayız abi. Kameran hazır mı? Başlıyor muyuz YouTube'a?
Başlıyoruz hazırda.
Tamam, okey. Arkadaşlar kanalı söyleyeceğim. Onur abinin kanalı ayrıca size söylerim. <laughs> Evet, yeni makina güzel abi, hayırlı olsun.
Abi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah kaza bela göstermesin.
Amin. Amin. Kemerim yine olmazsa olmaz.
Emniyet sistemi sistemi yine kurmuşsun abi. Evet.
Kemer ince nüans.
Direkt kemeri bağlamış.
Evet evet.
Tamamdır. Eksik tamam.
Tabii, tabii.
Eksik yok.
Eksik yok.
Evet abi, memnun musun abi?
Ya şunu söyleyeyim, hani altı yüz yirmi beşten sonra bu tabii çok büyük lüks.
Evet.
Şimdi ekstra bir şeyler de yaptırdım işte, spacer yaptırdım.
Evet, evet.
Yani yol tutuşu.
Spacer'ı iyi yapmışsın yaptırmakla.
Şimdi işe de gidip geliyorum o motorla.
Aynen.
Hani asfaltta da kullandığım için yol tutuşu fark ediyor.
Evet. Evet.
Mesela geçen sene bir videom vardı. Viraja işte kırkla elli ile.
Evet, aynen.
Yani ben bazen biraz inceden test ediyorum, böyle ince yokta yapıyorum.
Atıyor değil mi? Geliyordu.
yetmişi görüyorum şu an. Tatlı tatlı.
Evet.
Yani ben bu arabayla girdiğim yere çok rahat giriyorum.
Aynen. Aynen. Spacer'ın önemi. Ben de yapacağım.
Kesinlikle.
Ben de yapacağım.
Kesinlikle.
Üçer santim açacağım ben de.
Aynen. üçer santim ben de yaptım.
Aynen.
İşte onun haricinde küçük hala yaptığım uğraşlarım var. Şunlara sipariş ettim mesela. Şu plastikler hiç hoşuma gitmedi.
Evet. Evet.
Ya bu nedir abi?
Abi sen oynarsın bunlarla ya. Senin özelliğin o. Kamerayı çıkaralım.
Araba, araba bagaj amortisörü sipariş ettim.
Hah, böyle çekelim. Evet.
Pis pis, şöyle.
Evet. on numara.
Şuraya tutma sapı. Ondan sonra şunlar tutma sapları çok kötüydü. Kilit yoktu. Bunları kendim yaptım.
Evet. Çok iyi.
Ondan sonra
Nasıl kilit yoktu? Orijinalde mi yoktu?
kilit yok. Şöyle çok dandik bir lastik. Kauçuk şöyle geldiriyorsun, takıyorsun.
Ha, lastik okey, tamam, onu ha onu tamam biliyorum.
Şimdi tamam da ekipmanları koyuyorum buraya. Hani kıyılık kıyafet, elektronik şeyler.
Aynen.
Dünyanın parası. Tamam hani bu da dayanmaz ama hiç değilse yine bir zaman harcaması gerekiyor.
Evet. Evet. Evet abi. Evet.
Güzel. Çanta.
İnanılmaz ısınıyor.
İçi mi?
Evet, inanılmaz ısınıyor. Bak şu an bile bak. Bak ben geneli bayağı alıyor.
Neden? Egzoz altında.
Evet.
Egzoz altında olduğu için.
Aklınızda olsun, alanlar için söylüyorum. Plakalık kesinlikle metal olmak zorunda, yoksa eritiyor. O kadar ısı veriyor. Salıyor kendini.
Peki niye oraya koymuşlar abi o zaman? Bunu düşünmüyorlar mı?
Yapmış abi adamlar ya. Vallahi yapmış.
Abi parçaları birleştirip herhalde A T V üretiyorlar.
Buradan duyurulur.
Arkasını düşünmüyorlar.
Olabilir.
<laughs> Güzel.
Ama inanılmaz ısınıyor, söyleyeyim.
Güzel. Plaka da güzel yere oturmuş ha.
Ondan sonra. Evet, ya.
Spacer iyi olmuş ya. Diyorum makine şöyle bir geniş durdu gözüme diyorum. Ondan üç mü var beş mi? üç. Evet güzel abi. Abi evet gel Onur abi.
Evet abi.
Bugün arkadaşlar grubumuzdan bir altı yüz yirmi beşliğe daha veda ettik. Abi yeni makinen hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Çok güzel bir makina. Bize şimdi buradaki arkadaşlara bir altı yüz yirmi beşten geçen birisi olarak neler?
Evet.
Evet abi sendeyiz.
Neler söylemek istersin? Ya
Yani insanlar altı yüz yirmi beşi satıp neden bunu almalı? <laughs>
şimdi şöyle söyleyeyim.
Evet.
Ee, bir kere her şeyden evvel bir hacim farkı var.
Evet abi.
Yani ciddi anlamda hani araçlara tepeden bakıyorsun.
Evet. Yükseklik açısından diyorsun.
Yani evet evet. Yani oturduğun zaman inanılmaz bir yukarıdasın.
Evet şu an zaten altı yüz yirmi beşte yanında.
Yani düşün. Benim boyum bir seksen.
Evet bir seksen.
Yani şu şekildeyim.
altı yüz yirmi beşte yanında. Oradan hesabını yapın arkadaşlar. Overland. Evet abi. Overland.
Yol tutuşu çok çok daha iyi.
Evet.
Yani arabayla girdiğim yerlere çok rahat girebiliyorum.
Evet. Evet. Yabancı değil o. Evet bir de motorlu geldi. <laughs> Kanka burayı bozmuşlar. Biz buraya aslında arkadaşlar e, offroad yapmaya <laughs> geldik.
Evet, evet.
Burada Extreme Show vardı dört çarpı dört O S M'nin. Ama bozulmuş. Bozmuşlar daha doğrusu ki ama bak güzel yerler var.
Bozmuşlar, evet.
Lastikler falan bilmem ne. Orada bir depeleniriz şimdi.
Olur, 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 olur.
Var var. Biraz bir şeyler yapacağız şimdi. Onun haricinde sen de kameramansın. <laughs> Kameramansın. <laughs> Evet abi devam edelim. Onun haricinde.
Motor üzerinde kendi şahsi yaptığım şeyler var. Böyle biraz oynamayı severim.
Evet. Evet.
Burada oğlum için bir uçak kemeri.
Çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi.
Asfaltta.
Buna diğer altı yüz yirmi beşte de vardı bu.
Onda da vardı, evet. Bu benim olmazsa olmazım.
Aynen. Evet.
Yani asfaltta giderken oğlan arkadan uçtu mu gitti mi diye bakmak yerine güvenle alıyoruz.
Kesinlikle. Aynen. Aynen. Aynen.
Sonra şu plakaları yaptım ya. Ben bunları çok böyle plastikleri...
Bunu yeşile mi boyadın? Ne yaptın abi?
Aslında bunun altyapısı yeşil. Bu, bu bir uçak parçası, itiraf edeyim.
He. <laughs> Aynen.
Bu üzerine boyadık ama zamanla atacak herhalde.
Onu hangi uçaktan söktün abi?
Bu jilet olan uçaklardan.
<laughs> Aynen.
Ondan sonra şu, şu kademeleri yaptım.
Güzel abi.
Şuraya bir tane, evet evet bir nevi koruma oldu.
Korumaya aldın yani buraları. Hepsini kendin yaptın.
Evet. Buraya tepe lambası için bir altyapı yaptım. Artı kamera bağlamak için.
Evet çok iyi. Çok iyi abi.
Bir tepe lambamda kablosuz. Mıknatıs aldım bir tane. Yurt dışından getirdim.
Çok iyi.
O da efsane çalışıyor güneş enerjisiyle.
Çok iyi. Çok iyi. Güneş enerjisiyle.
Evet. Tabii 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 gösterebilirim.
Aa çok iyi.
Göstereyim mi?
Göster abi. Görsün takipçilerimiz.
Güneş enerjimi.
Şunu beğenmediğim özelliklerinden biri. Ya bu plastik bence olmamış burada.
Bu yeni Overland'ın beğenmediğim bir özelliği.
Evet.
Evet, plastik, evet dediğin gibi.
Aynen öyle. Mesela buna araba bagajı gibi amortisör koyabilirdi. Ki ben sipariş verdim.
Ya bir de arazi şartlarında bununla oynayamazsın abi. Yani sök, tak, onu mu tutayım, A T V yamuk duruyor, düz duruyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten siparişini verdim. Onu kendim bir ayar yapacağım.
Ben böyle bir ışık gördüm. Çok da güvenemedim böyle bir şey almaya. Hatta bana birisi sordu böyle bir şeyi bana. Ben öyle bir şey yok olsa ben takarım dedim.
Bak şimdi.
Adama demek ki yanlış bilgi vermişim.
Karanlığa girdiği zaman. Dur lan, açtık mı?
Güneş enerjiliymiş.
Şu an bak.
Ha, e, tamam, okey.
Açtım şu üstünü.
Evet.
Şu an yok.
Evet.
Şey de çok kuvvetli.
Evet, çok iyi.
Mıknatısı bayağı kuvvetli.
Çok iyi. Çok iyi.
Ya evet.
Otomatik yanacak her akşam. Oh mis. Yok, düşme şansı da yok.
Yok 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 ya.
Yok, kesinlikle düşmez. Takla atman lazım düşmesi için.
Evet. Ya ne var? Bunun kablosunu bağlatmaya çalışıyorsun. Şimdi herkes kurcaladığını sevmiyorum.
Kesinlikle abi.
Tamam mı? Yani motor...
Kesin o detayları seninle ayrıca konuşalım. Ben beğendim o ürünü.
Evet.
<laughs>
Ondan sonra işte motorumuza spacer taktırdım.
Evet. Spacer taktırmışsın, evet.
üç santim.
Çok güzel olmuş abi.
Yol tutuşu
Beğendim. Direkt gelir gelmez anladım.
yol tutuşu çok fark etti.
Evet, yol tutuşu. Çünkü yani bunun aralık aks aralığı çok şey dar.
Evet, evet.
Yani virajlarda falan arazide çok zorluk çekecektin.
Vallahi şu an arabayla girdiğim yere bununla da girebiliyorum.
Evet, o konu
Tabii kontrollü bir şekilde. Hani biraz da tecrübe ederek de.
o konuya değinmen, o işi çözmen çok iyi olmuş bence.
Evet.
Şu an daha güvenli olmuş. Ben de bir iki şöyle bir döndüm. Oturaklı olmuş makine.
Evet. Onun haricinde her şey üzerinde ol- oluşu çok güzel.
Evet.
Rengine tav oldum zaten ben. En çok vurulduğum kısım.
Renk çok güzel. Bu renk ne diye geçiyor abi?
Valla bana kumbeci de sattı, satan kişi ama kumbeci biraz daha bir ton farkı var ama yakın.
Sanki böyle bir kahve tonu daha mı var bunun? Bu muydu bu renk?
Bir bu var, bir de yeşili var. Koyu yeşil. Başka rengi yok.
Anladım. Demek ki bu kahve uzaktan gördüğümüz renk buymuş. Çok da kahve gibi de değil.
Çok da kahve gibi de değil. Evet.
Evet, güzel tatlı bir renk. Evet, böyle arkadaşlar.
Aldığım fiyatın içerisinde bu korumalar gördüğün haricinde alt koruması falan hepsi içerisindeydi. Yani bir nevi dolu paket gibi satmış.
Evet. Alt koruma plastikti bunlarda yanılmıyorsam.
Şu metal.
O metal, ön taraf.
Bu metal. Önde metal.
Önde metal.
Sadece rotların olduğu kısımlar plastik.
Ha.
Şu da metal.
Şu metal mi?
Göğüs, evet bu da metal.
Oo, evet, güzel.
Sadece şunları plastik yapmış.
Abi bunlar önemli. Bunları demir yapmamız lazım.
Onları değiştireceğim. Kesinlikle değiştireceğim onları.
Aynen.
Hatta bir kendim yapar mıyım diye düşünüyorum bıçak parçalarından.
Onlar çok önemli. Sen yaparsın abi.
Bakalım şu an biraz yoğunluk var.
<laughs> Yaparsın abi.
Yani böyle. Yani <clears throat> tek sıkıntı çektiğim konu ne biliyor musun?
Evet abi. Neyini beğenmedin?
Buna oturduğum zaman ben bu çantadan arabalar arkama böyle biraz dibime girdiğimi görmüyorum.
Evet, çanta büyük.
Evet.
Zaten turlarda falan da bir de bu koltuk çanta var.
Aynen öyle. Onu da aldım.
Onu aldın.
Aldım aldım.
Tamam, o turlarda onu kullanırsın.
O olmazsa olmaz.
Komple sökersin bunu.
Kamera taktırmayı düşünüyorum ya.
Kamera arkaya.
Geri görüş evet. Hem arkaya hem önder olsun diyorum.
Çok iyi. <laughs>
Yani ön kaydı da çeksin sürekli.
Göllü'de kamera görüntü alamayabilir abi çamurdan. <laughs>
Aldığı kadar. Normal şartlarda da hani böyle kask kamerası yerine hani önde sürekli çeken bir şey olsun.
Aynen.
Baktım onlara kablosuzları var.
Aynen abi, çok iyi.
Güzel.
Çok iyi abi. Çok iyi abi. Her şeyi kablosuz yapacaksın yani.
Yani durum böyle.
Kaç model?
Yeni model, yeni kasa.
Yine yirmi yirmi beş gün oluyor.
C F binin yeni kasası.
Ha? yirmi dört.
Aynen. Overland diye geçiyor.
Overland geçiyor.
Çekişi, yol tutuşu, her şeyi iyi diyorsun abi.
Ben beğendim.
Tamam, güzel abi.
Beğendim.
Arkadaşlar kullanıcıdan makine beğenilmiş.
Durum böyle.
Bir altı yüz yirmi beş kullanıcısı.
Evet.
Ee, makineyi beğenmiş. Yani alınabilir bir makine mi? Alınabilir bir makine. Alan herkese hayırlı olsun. Kazasız belasız.
Amin inşallah. beş yüz işte ekstralar.
Her şey çok güzel. Şurada sis farlarımız falan var, görüyorsunuz. Eski binle, eski binle arasında bir on beygir falan mı var? yedi sekiz mi?
Aşağı yukarı o civarlar.
Eski binle aralarında bir sekiz beygir falan var.
yüz yirmi beş ama olsun öyle.
Onun dışında her şey güzel arkadaşlar. Alabilirsiniz. Bu da altı yüz yirmi beş. Bu da benim makine. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi burada biraz depinelim. Biraz terleyelim. Şöyle bir çıkalım bakalım. Şurada lastikler mastikler var. Önce bir keşif yapalım abi.
Olur.
Nerede takılabiliriz diye.
Olur olur, zevkli olur.
Tamam. Böyle arkadaşlar, izlemeye devam. Kanala abone olun. Görüşmek üzere. <laughs> Overland çekelim şuradan.
Bir tane böyle motor motora kesen var benim sabah boy. Sabah boy.
Neyse bunları çek. Konumuz E T V. Konumuz E T V, E T V. Evet arkadaşlar, sizler için prodüksiyon getirdim buraya. Evet. Bakalım burada ne varmış, ne yokmuş. Şunun bir arkasını bir görelim ama dur.
La gel al beni ya. Nasıl geleyim? Gel al beni. Gel al beni. Al beni lan. Al beni.
Siz de evlendiniz mi?
Al beni. Tamam.
Hadi kameraman.
Biraz şeyler çek, Ana. <laughs> Ne yapayım ben geri geliyor.
Hangisi güzel geçti başkanım?
Bir.
<laughs> Olur lan.
Şuradan sar şimdi, sen şuraya sar.
Oradan çıkamam ya.
Dene gel gel.
Ona yemez ya.
Çıkar çıkar. Ha ya. Bassana. Bas.
Önce denemem lazım. Dur, arka geliyor mu?
Gelmiyor mu?
Yemedi mi? Biraz daha hızlı. Hızlı rampada gazı çek. Sanki son noktada vuracakmış gibi duruyor. Oraya çıktım ya, tam kafayı eğince gazı bırak. Yavaş yavaş, çok yavaş. Bak bir tane yapacağım, gel.
Evet, bir tane Hüseyin yapacak. Bak nasıl düşüyor şimdi.
Çıktı ya la. Oba. Aman.